Merhaba değerli izleyicilerimiz, sevgili abonelerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza öncelikle abone olmadıysanız şu aşağı tarafta abone tıkı var. Ona tıklayıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Değerli abonelerimiz, bugün Gönen'e dokuz kilometre mesafede sekiz yüz otuz altı metrekare bir arsamızı sizlere tanıtmak için buralardayız. Arsamız köy içindeki resmi yola cephedir. Yolumuz yarı asfalt, yarı, yarı çakıl taşıdır. Arsamızı zaten görebilirsiniz. Bu arsamıza ne yapılabilir? Şimdi arka tarafımızda, şöyle arka tarafımızı bir gösterelim öncelikle. Şöyle abimiz bir tane konteyner koymuş, içine bir iki tane meyve ağacı ekmiş, kendine hobi bahçesi yapmış burada. Bu satılık değil, sadece örnek olarak gösterdik. Bir de şöyle bir şeyimiz var. Şimdi bu tarafımızda da bir prefabrik evimiz var. İki katlı. Bizim arsamızda da aynı şekil. İki katlı yüzde elli imar yapılabilir arsamıza. Evimizi de görebilirsiniz. Orası da tabii ki de satılık değil. Burada abimiz yan tarafta mesela kendine beş on tane hayvan almış. Kuzular falan var. Belki görebilirsiniz. Şöyle ilerleyelim, onları da göstereyim ben sizlere. Kuzularımız yeni doğmuş zaten, küçücük küçücük duruyorlar. Şöyle görebilirsiniz. Bu bizim yan arsamız. Bizim arsamız değil. Sizin görmeniz için, benim hoşuma gittiği için, sizlerin de hoşuna gidebileceğini düşündüğüm için sizlere de göstermek istedim burasını. Bizim arsamız şu sınırdan itibaren şu şekil. Şurada. Böyle bir kanal gibi bir şey var. Görebilirsiniz belki. Drone'la da göstereceğim. Orada daha net görebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Bizim arsamız bu şekilde. Arkamızda da zaten sınırları belli. Çitlerimiz böyle çalılar tarzında bir sınır yapmışlar. Arsamız düz bir zemine sahiptir. Siz değerli takipçilerimize köyümüzle ilgili bir bilgi vereyim. Köyümüzde, köyümüzde bir adet bakkalımız. Hani günlük ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz bakkalımız, camimiz ve iki tane kahvemiz bulunmakta. Yani kıraathanemiz bulunmakta. Köyümüzde servis ise günde üç sefer. Sabah, öğlen ve akşam olarak. Hem gidiş hem dönüş olarak bulunmakta.
Eğitim ise taşımalı eğitim şeklinde. Bizim Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin köylerimize tahsis ettiği otobüsler şeklinde o şekilde öğrencilerimiz eğitim yapıyor. Yerimizin içine gireyim ben size isterseniz. Şöyle güzelce bir dolaşayım. Şuradan giriş yapmam lazım. Şöyle bir saniye. Şöyle çalılarla şey yapmışlar. Yerimizi kapatmışlar. Ben kamerayı alayım şöyle. Şöyle yerimiz dediğim gibi düz bir zemine sahip. Şöyle görebilirsiniz. Sınırımıza kadar da ben size gideyim. O oluk dediğim yere. Şöyle dediğim oluk tam şurası. Şöyle görebilirsiniz. Hani sınır gibi. Ufak böyle bir oluk var. Şöyle koyunlarımız, kuzularımız şurada yatıyorlar. Yerimiz düz bir zemine sahip. Buraya yüzde elli imar verilmekte. İki katlı. Şöyle gidelim. Bir de şöyle çekeyim siz değerli takipçilerimize. Şöyle yerimizi güzelce. Değerli takipçilerimiz, yerimizin satışında hiçbir problem yoktur. Alıcısına ve satıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Tek imzadır. Sormak istediğiniz sorular var ise yorum kısmına yazarsanız seviniriz. En kısa sürede siz değerli izleyicilerimiz ve takipçilerimize dönüş yapacağız. Hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar dilerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.